Evet arkadaşlar, İ S G T V'ye hoş geldiniz. Bugün fiziksel risk etmenlerinden sizlere bahsedeceğiz. Fiziksel risk etmenleri gürültü, titreşim, termal konfor, aydınlatma, radyasyon ve basınç olarak altıya ayrılır. Gürültüyle başlayalım. I L O yani Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre işitme kaybına yol açan, sağlığa zararlı olan veya başka tehlikeleri ortaya çıkaran bütün sesler gürültüdür. Gürültü türlerine bakalım. Kararlı, kararsız, dalgalı, kesikli ve vurma olarak beşe ayrılır arkadaşlar. Kararlı gürültü aynı düzeyde olan gürültüdür. Kararsız gürültü iniş çıkışlar gösteren bir gürültü çeşididir. Dalgalı gürültü ise önemli ölçüde farklar görülen gürültü çeşididir. Kesikli gürültü trafik gürültüsünü örnek vermişiz. Bir anda yüksek, bir anda ortam düzeyinde olan gürültüdür. Vurma gürültü ise anlık gürültülerin tamamıdır. Burada bir not eklemişiz arkadaşlar. Günlük gürültü maruziyet düzeyinin günden güne belirgin şekilde farklılık gösterdiğinin kesin olarak tespit edildiği işlerde maruziyet sınır değerleri ile maruziyet eylem değerlerinin uygulanmasında günlük gürültü maruziyet düzeyi yerine haftalık gürültü maruziyet düzeyi kullanılabilir. Bu işlerde yeterli ölçümle tespit edilen haftalık gürültü maruziyet düzeyi seksen yedi desibel maruziyet sınır değerini aşamaz arkadaşlar. Peki gelelim maruziyet düzeyi, günlük maruziyet düzeyi, haftalık maruziyet düzeyi vesaire bunlar nelermiş? En yüksek ses basıncı C frekans ağırlıklı anlık gürültü basıncının tepe değerini ifade eder. Günlük gürültü maruziyet düzeyi en yüksek ses basıncının ve anlık darbeli gürültünün de dahil olduğu A ağırlıklı bütün gürültü maruziyet düzeylerinin sekiz saatlik bir iş günü için zaman ağırlıklı ortalamasını ifade eder. Haftalık gürültü maruziyet düzeyi ise A ağırlıklı günlük gürültü maruziyet düzeylerinin sekiz saatlik beş iş gününden oluşan bir hafta için zaman ağırlıklı ortalamasını ifade eder. Günlük gürültüde sekiz saatlik bir iş günü, haftalık gürültüde sekiz saatlik beş iş günü arkadaşlar. En düşük maruziyet eylem değerleri seksen desibeldir. En yüksek maruziyet eylem değeri ise seksen beş desibeldir. Maruziyet sınır değeri seksen yedi desibeldir. İşitme eşiği sıfır desibel, ağrı eşiği ise yüz kırk desibeldir. Burada bir not eklemişiz arkadaşlar. Maruziyet sınır değerleri uygulanırken çalışanların maruziyetinin tespitinde çalışanın kullandığı kişisel kulak koruyucu donanımların koruyucu etkisi de dikkate alınır. Maruziyet sınır değerlerinde K K D dikkate alınırmış. Fakat maruziyet eylem değerleri uygulanırken kulak koruyucularının etkisi dikkate alınmaz arkadaşlar. Sınırda dikkate alınıyor, eylemde dikkate alınmıyor. Geçelim.
Bu arada arkadaşlar çok sevdiğim bir hocamdan bir tavsiye geldi. Sarı rengi kullanmamı söyledi. Sarı renk hem e, zihni açıyormuş, öğrenmeyi kolaylaştırıyormuş. Hem de bu fosforlu bayağı ışık saçan kalem sayesinde e, dikkat dağınıklığını önlüyormuş. Buradan Filiz hocama çok teşekkür ediyorum. Geçelim. Maruziyetin belirlenmesi. İşveren çalışanların maruz kaldığı gürültü düzeyini iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesinde ele alır ve risk değerlendirmesi sonuçlarına göre gereken durumlarda gürültü ölçümleri yaptırarak maruziyeti belirler. Gürültü ölçümünde kullanılacak yöntem ve cihazlar özellikle ölçülecek olan gürültünün niteliği, maruziyet süresi ve çevresel faktörler ve ölçüm cihazının nitelikleri dikkate alınarak mevcut şartlara uygun olur. Gürültü maruziyet düzeyi ve ses basıncı gibi parametrelerin tespit edilebilmesiyle maruziyet sınır değerleri ve maruziyet eylem değerlerinin aşılıp aşılmadığına karar verebilmesine imkan sağlar. Çalışanın kişisel maruziyetini gösterir. Değerlendirme ve ölçüm sonuçları gerektiğinde kullanılmak ve iş müfettişlerinin denetimlerinde istenildiğinde gösterilmek üzere uygun bir şekilde saklanır. Arkadaşlar şöyle bir şey var. İş müfettişleri, bakanlıktan gelen yetkililer vesaire her türlü bilgi, belge ve dosyayı görebilirler arkadaşlar. Asla izin verilemez diye bir şey yok. Onlar isterlerse her türlü dosyaları işveren, oradaki çalışan temsilcisi veya yetkili kim varsa göstermek zorundadır. Her şeyde. Geçelim maruziyetin sınırlandırılması. Çalışanın maruziyeti hiçbir durumda maruziyet sınır değerlerini aşamaz. Bütün kontrol tedbirlerinin alınmasına rağmen maruziyet sınır değerlerinin aşıldığının tespit edildiği durumlarda işveren maruziyeti sınır değerlerinin altına indirmek amacıyla gerekli tedbirleri derhal alır. Maruziyet sınır değerlerinin aşılmasının nedenlerini belirler ve bunun tekrarını önlemek amacıyla koruma ve önlemeye yönelik tedbirleri gözden geçirerek yeniden düzenler. Risklerin değerlendirilmesi. İşveren İ S G risk değerlendirmesi yönetmeliği uyarınca iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesinde gürültüden kaynaklanabilecek riskleri değerlendirirken şunlara önem verir. A bendinde anlık darbeli gürültüye maruziyet dahil maruziyetin türü, düzeyi ve süresine, maruziyet sınır değerleri ile maruziyet eylem değerlerine, özel politika gerektiren gruplar ile kadın çalışanları ve tüm çalışanların sağlık ve güvenliğine, teknik olarak elde edilebildiği durumlarda işle ilgili ototoksik maddeler ile gürültü arasındaki titreşim ile gürültü arasındaki etkileşimlerin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan etkisine, kaza riskini azaltmak için kullanılan ve çalışanlar tarafından algılanması gereken uyarı sinyalleri ve diğer seslerin gürültü ile etkileşiminin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisine, İş ekipmanlarının gürültü emisyonu hakkında ilgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgilerine, gürültü emisyonunu azaltan alternatif bir iş ekipmanının bulunup bulunmadığına, gürültüye maruziyetin işverenin sorumluluğundaki normal çalışma saatleri dışında da devam edip etmediğine, sağlık gözetiminde elde edinilen güncel bilgilere ve yeterli korumayı sağlayabilecek kulak koruyucularının bulunup bulunmadığına işveren özel önem verilmiş arkadaşlar. Geçelim. Maruziyetin önlenmesi ve azaltılması. İşveren risklerin kaynağında kontrol edilebilirliğini ve kaynağında yok edilmesini veya en aza indirilmesini sağlar. Kaynağında. İşveren maruziyetin önlenmesi veya azaltılmasını özellikle gürültüye maruziyetin daha az olduğu başka çalışma yöntemlerinin ve ekipmanının seçilmesi, iş yerinin ve çalışılan yerlerin uygun şekilde tasarlanması ve düzenlenmesi, çalışanlara iş ekipmanları hakkında bilgi ve eğitimin verilmesi ve gürültünün teknik yollarla azaltılması ve bu amaçla, bakın bu iki madde önemli, hava yoluyla yayılan gürültünün perdeleme, kapatma, gürültü emici örtüler ve benzeri yöntemlerle azaltılması, yapı elemanları yoluyla iletilen gürültünün ise yalıtım, sönümleme ve benzeri yöntemlerle azaltılmasını unutmuyoruz arkadaşlar. İş yeri ekipmanları için uygun bakım programlarının uygulanması, gürültünün iş organizasyonu ile azaltılması ve bu amaçla maruziyet süresi ve düzeyinin sınırlandırılması, yeterli dinlenme aralarıyla çalışma sürelerinin de düzenlenmesi gerekmekte arkadaşlar. İş yerinde en yüksek maruziyet eylem değerlerinin aşıldığının tespiti halinde de gürültüye maruziyeti azaltmak için teknik veya iş organizasyonuna yönelik önlemleri içeren bir eylem planı oluşturur. Gürültüye maruz kalınan çalışma yerlerini uygun şekilde işaretler. İşaretlenen alanların sınırlarını belirleyerek teknik olarak mümkün ise bu alanlara girişlerin kontrollü yapılmasını sağlar. Çalışanların dinlenmesi için ayrılan yerlerdeki gürültü düzeyinin bu yerlerin kullanım şartları ve amacına uygun olmasını sağlar arkadaşlar. Kişisel korunmaya gelelim. Gürültüye maruziyetten kaynaklanabilecek riskler tedbirler ile önlenemiyor ise işveren, çalışanın gürültüye maruziyeti en düşük maruziyet eylem değerleri aştığında kulak koruyucu donanımları çalışanların kullanımına hazır halde bulundurur. Çalışanın gürültüye maruziyeti en yüksek maruziyet eylem değerlerine ulaştığında ya da bu değerleri aştığında kulak koruyucu donanımların çalışanlar tarafından kullanılmasını sağlar ve denetler. Kulak koruyucu donanımların kullanılmasını sağlamak için her türlü çabayı gösterir ve bu madde gereğince alınan kişisel koruma tedbirlerinin etkinliğini kontrol eder. İşveren tarafından sağlanan kulak koruyucu donanımlar İşitme ile ilgili riski ortadan kaldıracak veya en aza indirecek şekilde seçilir. Çalışanlar tarafından doğru kullanılır ve korunur. Çalışana tam olarak uyar ve çalışana özel olarak sağlanır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Gürültülü işlerde çalışacakların işe girişlerinde ve her altı ayda bir odyogramları alınmalı ve işitme kaybı görülenlerde tedbirler alınmalıdır arkadaşlar. İş kazalarının önlenmesinde kesin denilebilecek yeterli önlem alınabiliyorsa gürültülü işlerden doğuştan sağır veya dilsizler çalıştırılabilir arkadaşlar. Bakın çok önemli bir madde. Unutmuyoruz. Gürültü zararlarının meslek hastalığı sayılabilmesi için gürültülü işte en az iki yıl, gürültü şiddeti sürekli olarak seksen beş desibel üstünde olan işlerde ise en az otuz gün çalışmış olması gerekir. Önemli bir madde. Geçelim. Çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimi. İşveren iş yerinde en düşük maruziyet eylem değerlerine eşit veya bu değerlerin üzerinde gürültüye maruz kalan çalışanların veya temsilcilerinin gürültü maruziyeti ile ilgili olarak özellikle bu hususları arkadaşlar kendiniz videoyu durdurup okuyun. Hem derse de katılmanızı sağlamış oluruz bu şekilde. Hususlarında bilgilendirilmelerini ve eğitilmelerini sağlar. Evet arkadaşlar, bu maddeleri dediğim gibi kendiniz okuyun. Hem videoyu da uzun tutmamış olurum. Sizler de derse katılmış olursunuz. Geçelim. Çalışanların görüşlerinin alınması ve katılımlarının sağlanması. İşveren çalışanları ve temsilcilerini bazı konularda arkadaşlar görüşlerini alır ve onların da bu işe katılmalarını sağlar. Bu şekilde risk daha da azalmış olur arkadaşlar. Çünkü herkes sorumluluk sahibi olmuş oluyor. Geçelim. Sağlık gözetimi. Gürültüye bağlı olan herhangi bir işitme kaybında erken tanı konulması ve çalışanların işitme kabiliyetinin korunması amacıyla işveren, iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesi sonuçlarına göre gerekli görüldüğü hallerde veyahut da iş yeri hekimince belirlenecek düzenli aralıklarla çalışanların sağlık gözetimine tabi tutulmalarını sağlar. En yüksek maruziyet eylem değerlerini aşan gürültüye maruz kalan çalışanlar için işitme testleri işverence yaptırılır. Risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarının bir sağlık riski olduğunu gösterdiği yerlerde en düşük maruziyet eylem değerlerini aşan gürültüye maruz kalan çalışanlar için de işitme testleri tabii ki yaptırılabilir. İşitme ile ilgili sağlık gözetimi sonucunda çalışanda tespit edilen işitme kaybının işe bağlı gürültü nedeniyle oluştuğunun tespiti halinde çalışan iş yeri hekimi tarafından kendisiyle ilgili sonuçlar hakkında bilgilendirilir. Bakın bu da sınavda çıktı. Kendisiyle ilgili sonuçlar hakkında işveren bilgilendirilir arkadaşlar. Özür diliyorum. İşçi işveren tarafından veya iş yeri hekimi tarafından bilgilendirilmek zorundadır.
İşveren iş yerinde yapılan risk değerlendirmesini gözden geçirir. Riskleri önlemek veya azaltmak için alınan önlemleri gözden geçirir. Riskleri önlemek veya azaltmak için çalışanın gürültüye maruz kalmayacağı başka bir işte görevlendirilmesi gibi gerekli görülen tedbirleri uygular. Buraya bir gülücük işareti koyabiliriz. Bakalım hangi işveren bunları uyguluyor. Benzer biçimde gürültüye maruz kalan diğer çalışanların sağlık durumunun gözden geçirilmesini ve düzenli bir sağlık gözetimine tabi tutulmalarını sağlar. İnşallah bu söylediğimiz güvenlik kültürü tüm işyerlerimizde oluşmuştur diye umut ediyoruz. Geçelim. Dozimetre nedir arkadaşlar? Kulak için zararlı olabilecek gürültüyü maruz kalma süresi ve şiddeti bakımından oranlayan cihazdır. Ses basıncı ve enerjisini ölçerler ve gürültü maruziyet riskini belirlerler. Ses şiddeti ise sesin havada yayılırken oluşturduğu dalganın yoğunluğunun niceliğidir. Gürültü düzeyi ölçülürken kullanılan desibel birimi sesin şiddetine karşılık gelir. Desibel ses şiddeti. İnfrasonik ve ultrasonik. Frekansı yirmi hertzin altında olan seslerdir. İnsanlar duyamaz. İnfrasonik. Frekansı yirmi bin hertzin üzerinde olan seslerdir. Hayvanlar tarafından duyulabilir. Bu da ultrasonik. Peki gürültüden korunma yolları nelerdir? Kaynakta, ortamda ve kişide olmak üzere üçe ayrılır arkadaşlar. Bunları videoyu durdurup bir gözden geçirin bakalım. Gürültünün insan üzerindeki etkileri nelerdir? Fizyolojik, psikolojik ve performans olarak gürültünün insan üzerindeki etkileri vardır. Bunları da aynı şekilde videoyu durdurup bakın arkadaşlar, öğrenin. Şimdi geçelim titreşime.